Burası Flo. Çantalar bunlar. Şunlar gayet güzel bence. 1341. Şuradakileri de beğendim. Mesela bu da güzel. 665. Bence gayet güzel. Evet. Ha, bu da keten. Şunu da beğendim. Dümdüz siyah. Kontes çantası gibi. Bunlar da deri. 1600 lira. Bir de şurada vardı. Şunları da beğendim. Şurada. Bunlar. Bu da deri. Şu var. Şu da var. Çantalar güzel. Bak. Böyle ipek bağlamışlar. Nasıl yakışmış. Valiz. Kabin boyu bir büyüğü. Ne kadar? İyi gidiyor mu? Vay, iyi de gidiyor ha. Ama gayet iyi gidiyor. Takılmıyor yani. Bu da büyük. Kalitesi çok güzel. Bunlar da yazlık yazlık. Ay, kot. Burada çok güzel çantalar var ha. Çantasız kalmazsınız. Her zevke uygun. Flo. Çizmeler. %50 indirim. Ay, 2000 lira. Bak burada küçük küçük de var.